Gruplara başladığımızda iyi bir şekilde başladık. Slavia Prag beraberliği. Arkasından da e, Cluj e, e, takımı, yani Romanya'daki e, maçımız gerçekten iyi geçti. Özellikle Romanya'da oynadığımız maçta ne kadar eksik olursak olalım gayet iyi bir şekilde mücadele ettik ve çok iyi de bir galibiyet aldık. O galibiyet bizi çok iyi yerlere taşıyacağına inanıyorum. Şimdi buradaki şey, iki tane bu kendi sahamızda oynayacağımız maçı kazandığımız takdirde büyük bir ihtimalle de bu gruptan çıkacağımıza inanıyorum. Ee, çünkü en önemli maç da bu maç. Rakip takım için de çok önemli bir maç. Herkes şimdi gözünde bu takımı biraz küçümseyebilir. Ee, Kosova takımı diyebilir. Zayıf takım diyebilir ama öyle değil. Kendi ülkesinin şampiyon takımı. Ve de seyrettiğimiz veya da hocamızı gönderip, yardımcımızı gönderip seyrettirdiğimiz maç gerçekten baktığınız zaman, analiz yaptığınız zaman çok çok iyi bir takım. Onun için de burada zorlanacağımız bir maç, kolay bir maç değil. Ee, onun için de elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz tabii ki bu maçı kazanmak için de tabii ki. Ee, şimdi bizim ligdeki gidişatımızla bu maçlar apayrı bir şey. Bu maç bizim için milli maç gibidir. Bu alacağımız her puan Türkiye için çok çok önemlidir. Onun için bizim bu maça bakış açımız çok çok farklı. Tabii ki ligde de e, benim en çok üzüldüğüm maçlardan bir tanesini oynadık. Yani bu kadar pozisyona girip, bu kadar güzel şeyler yapıp e, tek kale maç gibi oynadığımız, özellikle ikinci yarıyı değerlendiremediğimiz için çok üzgünüz. Ama ben takımımın tabii ki pozisyonlarından dolayı çok mutluyum. Şimdiye kadar belki de Türkiye'de bu kadar pozisyona giren bir maç olunma, olmamıştır. Ama maalesef futbolun içinde olan oluyor. E, atamıyorsunuz. E, kalenin içine kadar dahi geldik. Yine olmadı maalesef. Onun için yani bu benim üzüldüğüm maçlardan bir tanesi. Ama pozisyon açısından da çok memnunum. İnşallah bunu, bu pozisyonları bu maça da aynı şekilde taşıyabilirsek mutlaka bu sefer değerlendireceğimize inanıyorum. Ama çok dikkat edebileceğimiz bir maç oynayacağız. Onun için de çok dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi lig olarak baktığınız zaman krizli bir ortam gibi gözüküyor bizim ortamımız. Ama baktığınız zaman da bundan önceki Avrupa'ya gittik, gittiğimiz zamanlarda da ne zaman Avrupa olayı bizim kesildiği zaman biz ondan sonra da her türlü çıkışa geçtik. E, yine aynı şekilde yapmaya tabii ki e, bütün uğraşımızı göstereceğiz. Ama burada kriz varken krizin üstüne gitmek e, bence daha kötü bir şey. Herkesin birbirine yardımcı olması gerekiyor. E, bizler olsun, yönetim olsun, taraftar olsun mutlaka <clears throat> iyi bir şekilde düşünüp iyi bir şekilde destek verilmesi gerekiyor. Önemli olan bu krizi yönetmek.
Onu da tabii ki iyi bir şekilde yöneteceğiz. Şimdiye kadar da hiçbir başarısız bir sezonumuz geçmedi. Bu sene de aynı şekilde yine olacaktır mutlaka. Ama şu gerçeği de size söyleyeyim. Kesinlikle bu bir doğru. Kim ne derse desin. Biz iki yerde zorlanıyoruz. Yani iki tane yerde bizim oynadığımız zaman kesinlikle zorlanıyoruz. E, çünkü sakatlarımız çoğalıyor, sıkıntılarımız çoğalıyor. İşte son oynadığımız lig maçı Keita'nın bileği gitti. Belki üç dört hafta oynayamayacak. Bazı arkadaşlarımız da öyle. Yani iki yeri götürmek için çok böyle kaliteli, çok iyi takım, önceden hazırlanmış, iyi bir şekilde hazırlanmış şekilde oynamak olması lazım. Şimdi diğer takımlar bizlerle e, beraber şu anda Avrupa'ya giden Trabzon olsun, Fenerbahçe olsun, e, Başakşehir olsun, baktığınız zaman üst düzey kadroya sahipler. İstedikleri kadar oyuncuları var. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar. Şu anda bizde bir leke James'in bile olmaması bizim için çok büyük bir problem yani e, forvetimiz açısından. O yüzden yani bu sıkıntılara rağmen biz iki tarafta da gitmeye çalışıyoruz. Bunu da götüreceğimize inanıyorum ben. Yeter ki herkesin ne olursa olsun panik yapmadan takımına destek vermesi gerekiyor. Özellikle yarınki maçta Dimi'nin söylediği gibi de bizim için final maçı gibi bir şey bu maç. Bu maçı kazandığımız takdirde çok büyük bir avantaj yakalayacağız e, gruptan çıkmak için. Onun için de buradaki her zaman söylediğimiz şey taraftar. Taraftarın desteğine çok ihtiyacımız var. Ve taraftar gerçekten haklı da olabilir bazı konularda. Ama e, ne olursa olsun böyle durumlarda özellikle bu maç biraz önce söylediğim gibi milli maç gibi bir maç. Onun için herkesin buraya gelip tek yürek olarak takımını desteklemesi gerekiyor. Gerçekten bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece bizim tek şey taraftarın desteğine ihtiyacımız var. Onlardan da manevi desteği bekliyoruz. Nasıl bizi kupayı aldırdılarsa geçen sezon onların desteğiyle aynısını da yapacaklarına ben inanıyorum. Ya olabilir yani bizde de tabii ki onun tersi var. Yani <laughs> maalesef. Yani onun için de burada e, yapılacak olan şey tabii ki e, çok dikkatli şekilde oynamamız gerekiyor. Eğer herkes adını böyle küçümserse öyle bir takım değil. Çok iyi bir takım. Yani e, Slavia Prag maçında da on kişi kalmalarına rağmen son dakikada gol yediler. Yani bayağı e, iyi bir takım. Onun için de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hepsinin farkındayız. Tek şey mesela siz ligi sordunuz ya. Yani ligi sordunuz. Ligi bizim buraya taşımamamız gerekiyor. Ya lig yok. Şimdi lig bitti. Lig de gitti. Yani bizim için Hatay maçı yani biz beraberliğe üzülürken, beraberliğe üzülürken mağlup olduk yani. Beraberliğe üzülürken mağlup olduk. Çünkü ben e, çok maçta oynadım, oynadım veyahut da bir sürü antrenörlükte maç oynadık.
İlk defa böyle bir maçla karşılaştım. Bu kadar pozisyona girip e, kaçırdığımız bir pozisyon oldu. Onun için orayı biz oraya taşımamak gerekiyor. Bizim sadece hedefimiz şu anda Avrupa Kupalarında ki maç ve bu maçta çok önemli bir maç. Sizin dediğiniz gibi çok çok iyi bir takım ama ne olursa olsun yenmek için ne gerekiyorsa elimizdeki kadromuzda, yani elimizde hangi kadro varsa hepsini de kullanacağız. Hatay maçında kullandığımız gibi her türlü her şeye riske gireceğiz. Tek hedefimiz maçı kazanmak. Tabii ki bu taraftar, her zaman söylediğimiz gibi taraftarın desteği böyle maçlarda çok çok önemli yani.